Aslı?
Sarı kafa.
Zeliş nerede?
Senin ağır palasın oralardadır.
Zeliş! Zeliş!
Var mı ulan? Köylüyü rahatsız edeceksin.
Gene ne oldu Zeliş? Ha? Bunlar ne?
Bir şey olmadı. Çeyizini hazır ettim. Hadi şimdi güle güle.
Yine mi kovuyorsun sen beni?
Merak etme, bu sondu.
Tamam. Tamam gideceğim. Ama sen de bana ne olduğunu, neden bana böyle davrandığını anlatacaksın Zeliş, söyle.
Olur. Anlatayım. Hemen. Ha bak, ha bununla benim kafama düştün. Her şeyi mahvettin. Sonra beni gökyüzüne çıkarttın. Doğru. Ayaklarım yerden kesildi. Yıldızları da bağ getirdin. Ama sen gökyüzüne aitsin. Ben Daşkıran'a. Ne gökyüzünde bağ yer var, ne de Daşkıran'da sağa.
Nelere inandırmışsın sen kendini böyle Zeliş?
Yerle gök birleşirse ne olur bilir misin?
Ne olabilir?
Kıyamet olur.
Peki kıyamet kopsa ne olur?
Ya istemeyeyim diyeyim seni, anlamıyorsun mu? İstemeyeyim, daha nasıl anlatayım? Aslı, yürü.
Alo Kıvanç. Sahile geliyorum, beni orada bekleyin tamam mı? Gelince anlatacağım Kıvanç. Gelince anlatacağım. Sen delirteceksin beni Zeliş. Sen beni delirteceksin.
Ne olursa bunu Emine Hanım'a yapabilirsin Hasibe.
Anlaşabilirsek neden olmasın?
Ortada bir anlaşma varsa sen bunu şartlarını da düşünmüşsündür eminim ki. Söyle hadi, ne kadar istiyorsun?
Bir milyon.
Yuh!
Ya sen daha önce bir milyonu bir arada gördün mü ya?
Sayenizde göreceğim.
Görsen de tanımazsın Hasibe.
sekiz yüz bin de tanımaz mıyım?
Basamaklarını bile ayıramazsın. Makul bir şeyler iste ya. Aa.
Tamam. beş yüz bin artı altınızdaki araba.
Yüz bin.
dört yüz bin artı hafta sonu otel tatili.
Bu ne saçma bir şey şu an ya. Çok saçma. Hayır, hiçbir şey vermiyorum. Vermiyorum.
Peki, siz bilirsiniz. Artık sırlarınızı saklamama gerek kalmadı. Görüşürüz Hande.
Dur, dur. Otur. Otur. Sana parayla satın alamayacağım bir şey teklif etsem.
Neymiş o?
Arkadaş olalım.
Arkadaş mı? Gerçekten mi?
Fidanları sulama vakti gelmiş. Her şey senin için Aslı. Bakarsın düğünümüzü de Aslı fidanlığında yaparız ha. Belli mi olur?
Durmuş.
Ula bunlar da bana iyice alıştı ha. Selamun aleyküm çifte kumrular.
Aleykümselam canım kardeşim. Pos bıyıklı sincapım benim. Nasılsın?
İyiyim Fiko abi. Sen nasılsın?
İyiyim, iyiyim.
E, çay ikram edeyim size.
Olur.
Ee, kıpkırmızı tavşan kanı.
Olmaz.
Yok ya verme.
Tabii tabii canım, şimdi, şimdi seni şey yapmayalım, yormayalım biz. Ben ne diyeceğim biliyor musun?
Ne diyeceğim?
Ya hani senin bu ormanlık alandaki arazin vardı ya.
Ee,
E, onu diyeceğim ya, akşamından bizim eve gelsin de böyle uzun uzadıya bir konuşsak biz bu araziyle ilgili.
niye?
Niye?
Niye? Niye değil? Niye?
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 Şeyden ya.
Ee, çok beğendik. İlgimizi çekti. E, belli ki sen de işine tutkuyla bağlısın.
Aşkla.
Tabii aşk.
Aşkla bağlıyım. Fiko abi.
Efendim?
Ben ciddi düşüneyim.
Ee, yapma ya.
Ya.
Ee, anladık onu, anladık. Şey, biz sana karışmazsak, ses etmezsek sen bizi yaşatır mısın?
Bana engel olmazsanız yaşatırım.
Vallahi de olmayık biz. Niye engel olak biz?
Ee,
Sen rahat rahat çalış, ne istiyorsan yap.
o zaman akşam gel e, konuyu detaylı uzun uzun anlat.
Allah Allah! Ama böyle ani hareketleri korkuyoruz biz kardeşim.
Ee, sonunda ya. Sonunda. Artık bir hayırlısı demek lazım değil mi?
Tabii.
Tabii tabii. O zaman biz seni akşam bekleyeceğiz.
Yok yok yok. Akşam olmaz.
Niye?
Çok ani oldu. Benim hazırlık falan yapmam lazım. Hazırlık.
Ne hazırlığı?
İşte gidip özel kıyafetimi giymem lazım. Öyle sıradan kıyafetlerle olmaz o işler.
Tabii tabii olmaz, olur mu? Olmaması lazım.
Çiçek seçmem lazım.
Hicabi abinin mezarını hazırlayı bu.
Ee, saç sakal tıraşı var da, kurdelesi var.
Saç sakal falan ben anlamadım ya.
Ya neyini anlamadın? İşte ölüye saygısı var diye adamın.
Ha kurdeleyi üstüne mi bağlayacaksın?
Ya.
E tabii. Yalnız Ben kendi makasımla gelirim buna göre.
Bak Aslı bana bir şey oluyor. Bak gideyim ben.
La gitme lan. Kendine gel bir.
Dur dur dur. Heyecanını yanına sakla Fiko abi. Hadi görüşürüz.
Hay ama bak böyle ani hareketleri yapma, korkayım ben ondan.
Kaç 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 kaç. Kaç. Bana bir şey oluyor, kaç kaç kaç.
Ne yapalım, gel ayrı ayrı gidelim, en azından birimiz kesin yaşarız.
Bekle beni Aslı. Yarın var ya jilet gibi geleceğim. Damat tıraşımda olacağım. Sonra da seni isteyeceğim.
Zeliş olmadan tesis meclisi olmaz. Bakın Zeliş, Daşkıran için dünyayı yöneten yedi aileden biri gibi. Zeliş'in onayı olmadan hiçbir şey olmaz.
Beş değil mi lan o?
Ya Uğur, cahil cahil konuşma, canını sıkma ya. Bilmiyorsun, konuşuyorsun. Ayrıca konumuz bu mu?
Zeliş benden bir şey saklıyor. Bak bana o yüzden böyle davranıyor. Ben ne sakladığını bulsam çözümü de bulacağım ama işte ne saklıyor?
Abi bak şimdi senin Zeliş'i Uğur gibi düşünmen lazım. Öyle kafasında fırıl fırıl kuruyor.
Ne alakası var ya?
Ya sen sus kukumav kuşu. Otur kur sen.
Kıvanç.
Bak abi sen beni dinle. Sizin Zeliş'le yalnız kalmanız lazım. Öyle köyde ahırda olmaz. Sizin babasından arkadaşına, kuzusundan danasına böyle uzak bir yerde olacaksınız ki hem seni dinlesin, içinde döksün. Bak beraber tesis bile kurarsınız öyle söyleyeyim.
Oğlum tamam da nasıl yapacağım ben bunu? Bu iş nasıl olacak?
<laughs> Çok kolay bu. Aynı filmlerdeki gibi yapacağız.
Ulan ben de ciddiye aldım dinliyorum ha.
Bir dakika oğlum lan. Dur belki bir şey bulmuştur gerçekten. Dökül bakayım.
Abi, siz beni çok gömüyorsunuz abi ya.
E anlat oğlum o zaman sen de.
Tamam bak gel. Gel anlatırım.
Anlat.
Işır, ayna gibi olmazsa canını okurma. Kız Nazlı.
Ay Naz canım Naz.
Tamam ya Nazan'ım, kusura bakmayın bilemedik. Kız, yarın bir kutlama düzenleyeyim. Geleyim mi?
Hayırdır, ne kutlaması?
Haberin yok mu kız senin? Sarı çizmeli hatta.
Ne demek hatta?
Sarı çizmeli gidiyi gidiyi köyden.
Ne demek gidiyor? Ne zaman gidiyor? Temelli mi gidiyor?
Kız temeliyle mi geldi, temeliyle gitsin. Temelsiz gidiyi.
Yok canım gidemez. Sen bir şey yaptın yoksa.
Yok kız, Zeliş kendi göndermiş.
Bak bu işin altından sen çıkarsan vallahi bu dükkanın başına yıkarım Soner.
Tamam ya şampiyon. Sakin ol. Şş, sen yarın geleyim mi gelmeyeyim mi onu söyle.
Gelmeyeyim. Zaten canım darlanmış.